Herkese selamlar. Yaşlı T V'den ben Yasli Oyuncu. The Walking Dead ikinci e, sezonun ikinci bölümü parçalanmış bir evde e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. beş gün sonrasına e, gitmiştik. En son evi terk ettik biliyorsunuz. Ve yıkık bir köprüye geldik. Bu köprü bizim Bridge Constructor'da yaptığımız köprülere benziyor. Onlar gibi e, bazı şekiller var. Evet. Kadın bir doğuramadı. Hı, dağa tırmanıyoruz. Dağcılığa başladık şimdi bir de.
See anything?
Elf gözlerin ne görüyor?
Something. We've been walking for a damn
Fatma.
Biz cüceler kısa mesafe koşarız.
Legolas, elf gözlerin neler görüyor?
Allah'ım oradalar. Oradalar!
week. We've got to find some shelter.
There's a little house by the bridge.
How big is it?
Çok büyük.
It's pretty small.
Küçük.
Here, eat this back.
There's the bridge.
And does it look passable?
Köprü.
I think so.
Geçilir.
Good.
Şimdilik geçilir. Ee, bu tarafta başka bir şey yok. Dağlarda bir şey yok. Ee,
There's a lift or something.
teleferik var.
Chairlift? Must be that ski resort.
Vay.
I've never been skiing.
Beck and I went once.
Ben skiing yaptım.
It wasn't pretty.
Ben her gün skiing yapıyorum.
There's a building on the mountain.
What's it look like?
It's big.
Building'e benziyor birader. Tamam, gidiyoruz mu oraya?
That sounds like a good place to spend the night.
Tamam, oraya gidiyoruz hadi. Keşke ilk önce oraya baksaydık.
Just across that bridge. Let's go.
Hadi let's go.
Hold on now. We can't all go sprinting across that thing, okay? We get spotted out there, we're gonna be trapped.
Going around that lake will take too long.
Right, but look, we've got no idea who's out there. Okay, I'm gonna sneak across, make sure it's clear before we bring the whole group over.
Tamam hadi ben de seninle geliyorum.
Think splitting up the group is a good idea?
Well, I never said it was a good idea, but it's better than risking everyone at once.
Şöyle mi yapsak, şöyle mi?
What's your plan?
Clem and I can scoot across low and slow, make sure nobody's watching us on the other side.
Clem, he, tabii küçük koca kız gibi kendine şey yap.
We'll have a tough time covering you from back here.
Well, we'll just turn back if it gets hairy.
Clementine should stay here. She's...
She's what?
She's just a little girl, Luke.
I can do it.
Hayır, ben gidebilirim, ben bununla gideceğim.
See? No problem.
Ben bu adamdan ayrılmam.
It's gonna be fine. Okay, we'll signal you guys in ten minutes. Just watch for a light at the far side.
I can go too.
You stay with the group.
I'm fine, Luke. I don't like this.
Grubu koru, grubu koru.
Yeah, well, when's the last time you liked anything, Carlos?
If something happens, I'll cover you.
Come on.
Tamam sen dur burada, hamileleri koru hadi. Biz gidiyoruz.
Hey, uh, sorry about that.
Biz gideriz ormana, hey ormana.
I could really use your eyes, and right now I don't trust Nick to tie us in the shoes.
İş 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 önü belimizde, Clementine yanımızda.
We're just still on edge after the Carver thing.
Önünü zombiler.
It's been five days. I wonder if Carver still be following us.
Taray ray ray ram.
What's the most important thing in this world?
Dünyadaki en önemli şey bence o, e, e,
What does everyone want?
Safety?
Anlayamazsınız. Beni en büyük çeken motorun yaptığı dalga köpürtmesi.
suda yaptığı o köpürtme yani, onu anlayamazsınız.
So what's the one thing a guy would walk hundreds of miles to get back?
Family.
It's a tough world out there without people you can trust.
Tamam, sorduk, güvenlik dedik.
Anyways, you, you can ask Rebecca, okay? I'm, I'm not gonna get in the middle of it. We've all made mistakes.
Sormayacağım.
Done things that we regret.
I don't want to upset her.
Evet.
Me neither.
Üzmek istemiyorum çünkü o bir hamile, yüklü, o yüklü gebe. Aa, The Walking Dead var orada iki tane. Tamam, sen ayaktakini al, ben oturanı indir. Oo, oturanın yarısı gitmiş.
Hmm. Can't shoot 'em. Too much noise.
Let's take 'em.
I like your style.
Tamam, şu küçüğü ben alacağım.
I'll take the big one. You get Shorty.
Tamam.
Wish we could use guns.
Got it. I'll take the small one.
Good. Let's do it.
Hadi bakalım. Sen kesin bir boklar yiyeceğim, beceremeyeceksin. Onu da ben yapacağım ama hadi bakalım. Oh, çekiçle gidiyorum ha. Lee Style'a. Of.
Whoa! Go ahead. Give it a good pull. It should come free.
I know.
Tamam.
I've done this before, remember? In a shed.
Tamam, hadi çıkaralım. Mana koyuyorum ha.
Nice work, kid.
Yuh.
Ow.
<laughs> İyi, ben bu çocuğu sevdim ya. Bu çocukla takılacağım. İkinci sezonun Lee'si olamaz ama yani bir Lee değilsin birader. Bu arada beş başarım kalmış. Birini daha kazandık. Kaldı dört başarım. Sanırım dört başarımda bölüm bitecek. Yani siz e, ikinci bölüm bitecek. Daha yani ben bir daha aa, vakti şey yapmadım lan. Şöyle yapsak on elli yedi diyor, tamam. on elli yedi diyorsa. Neyse şeyden bakarız ona ya. Kayıttan bakarız. Aa, arkadan da geliyor bir tane. Allah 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 mı diyor? Ulan Türkler seslendirmiş oyunu ha.
Lan niye iki taneyi bana bırak? Ananı siksinler. Aha gitti.
Clem! I'm okay. I just, I'm stuck.
I can't reach.
It's okay. Clem, look, we'll, we'll figure something out. Behind you!
Tamam kalk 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 kalk.
Oh, shit.
Lan vur kafasına. Of. Kafaya vuracağım. Kü kü kü. İşte of. Lanet olsun. Ha. Ha kaç kaç kaç. Allah gitti. Gitti çekiç gitti çekiç. Çekiç gitti çekiçsiz bir bok bir bok değilim. Çekiç gitti. Kü kü kü. Kü kü kü. E yok mu? Sağ sol sağ sol gelecek. Sağ sollu. Sağlı sollu git vur kıçına vur. Kıçına vur. Aa kıçına vur. Aa kıçına vur. Aa. Sapla. Kafasına sapla. Oh. Ha. Kanlı tarafını uzatıyoruz ha.
Here, give it here.
Tam diyecektim o kopar diye. Demirin üstünden gidin bak. Trenin rayının üstünden gidin. Mal gibi tahtaya basıyorsunuz. Tahta çürür. Arkadaşlar tahta çürür.
Thanks, Clem.
İskelelerde falan dikkat edin bak. Yazın denize gidersiniz. Dikkat edin.
Let's keep going.
Tamam hadi gidelim. Hadi gidelim. Kaç dakika olmuş? sekiz dakika olmuş daha. O zaman ellide başladık. Tamam.
You see him?
Evet.
Yeah.
Kim o?
Just play it cool. You do the talking.
What? Why me?
I don't want to get in a fight. You really think he'd shoot a little girl? Just don't make any sudden moves. And don't piss him off.
What should I say?
I don't know. Ask him for directions.
Well, who are you?
Well, who's asking?
I am.
We're a little lost.
<laughs>
Lost, huh?
Yanlış bir cevap verdik gibi.
Bu kim ya? Tipe bak.
Huh. You don't look like assholes. Are you assholes?
Hayır değiliz.
No offense or anything.
You're the one holding a gun.
<laughs> Sensin asshole.
You folks headed north like everyone else?
Evet.
Everyone else?
I see at least one group a day move through here. You all look the same.
Why do you care where we're going?
It's sort of my business, considering I live here.
You live
Burada mı yaşıyorsun? Nerede yaşıyorsun burada?
Yep. You're in my backyard.
Vay.
I gotta say, <laughs> you two look like shit. If you need food, I've got some canned stuff in that station back there.
Vay adamsın.
That's, uh, awful nice of you. What's the catch?
No catch. I've got plenty.
Well, all right then. Thank you.
Hey, no problem. Nice running into friendly faces out here. Like I said, I've got food and supplies back in the station. And if you want...
Ne oldu lan?
Man?
What the hell is he doing? No, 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 no. He's, he's with us.
Oo.
Nick! No!
Put it down!
Don't shoot!
Kim kimi vurdu ya? Ah siktir ya. Birader ya. Niye böyle panik ataklar beni buluyor ya?
Did I hit him? Where is he?
I told you not to shoot.
What? Who was that guy?
He was going to help us.
How do you know?
Damn it, Nick. I told you not to shoot.
How was I supposed to hear you? You gave me a clear shot.
That shot rang out for miles. We gotta get off this bridge. Let's go.
Lan ne gerizekalı bir adamsın sen ya. Ulan simide sürülecek yağ yok sende ya. Heh, bir başarım daha kazandık, kaldı üç başarım.
Who the fuck was that back there?
I don't know.
Looked like he
Ne bilelim ya, iyi bir insandı ya.
He was about to shoot.
E sen ilk önce sen çektin gerizekalı.
Man, he drew first.
Ya sakin olun tamam ya.
Well, that's not what it looked like to me.
Everybody calm down.
What did you see, Clem? Is that guy gonna shoot?
O bu şarkı gibi oldu. Everybody calm down, everybody calm down.
Fuck you, Luke. You've been on my case the whole week.
Big up, big up, everybody jump around. Big up, big up, everybody come down. Everybody come down, everybody come down. Big up, big up, everybody come down. Big up, big up, everybody jump around. Big up, big up, everybody come down. Everybody come down, everybody come down.
And why do you think that is, Nick?
He wasn't gonna do anything.
I know what I saw.
Either way, you could have hit one of us.
Yeah, but I didn't.
Look, I, I know Pete was close to you, Nick, but you can't...
Don't fucking talk about him. You think he was McCarver?
Yanlış yaptım birader.
I don't know. I... No, I don't think so. But he fell over.
He fell off the damn bridge?
We have to keep moving.
I can't. I need a minute.
Fine.
Tamam, konserve varmış.
Luke, can I talk to you alone?
Evet, Luke'la bir konuş birader.
Ha bizim mi Luke? Konuşma lan Luke'la. Luke'a ayak yapma, ağzına sıçarım.
Hey, Clem, you got anything to eat? Beck's dying here.
Alvin, I told you I'm fine.
Sorry, I'm out.
Wish we still had those juice boxes.
Yeah, me too. That man said he had food in the station.
Evet evet söyledi, konserveler var dedi.
You gonna take it out? Maybe we could spend the night here. A little small for us, though.
Sure.
Aa. Sen niye gitmiyorsun abi?
Thanks, Clem.
Tipe bak nasıl bekliyor. Bak tipe bak ya. Ya şu tipe bakar mısın? Abi sen... Abi sıkıntılı mısın sen ya? Şş, birader.
Rebecca, are you okay?
I'm all right. I just need a little rest.
And some food.
Alvin.
Kalk o zaman karına yemek bul. Şerefsiz dal kavuğu. Seninle konuşmuyorum pis kız. Şunla Nick'le konuşalım ya. Nick'i biraz... Nick. Kanki sakin ol. Niye böyle yapıyorsun ya?
I had to kill my mom.
Yuh. Ya herkes zorunda kalınca yapıyor onları yani.
Hmm. Sounds weird when I say it out loud, huh?
Az önce arkada var mıydı la o konuşanlar?
Nick always used to push me. I never wanted to go into business with him. I remember when he sold me on it. His big plan. Some fucking plan.
Niye sattı la seni?
Case of beer in, he just said, "Nick, we're burning daylight." And that was that. After six months, we were flat broke. I didn't care. We were having fun.
Ay çok üzüldüm.
I wish I was like him. I wish I could just keep moving all the time.
Ay.
I'm just not built like that.
Tamam birader, seninle konuşmaya gelen de kabahat ya. Sen bir geri zekalısın. Jerk'sün sen. Bilmiyorum, asshole yani. Sana Türkçe küfür etmek istemiyorum çünkü Türkçe'ye hakaret etmek istemiyorum.
I'm sure they're talking about you right now. You, you become a danger to the group.
Yani sana kullanacağım sıfatları kullandığım kişi...
So who was that guy? I swear, it looked like he was holding you guys up.
Bir dakika.
I figured he was with Carver.
He was just a guy.
Yeah. If Alvin is in front of me, he takes that shot.
Bir dakika, bir gaz veriyoruz, bir kızıyoruz.
What a fucking mess. Maybe I am losing it. I don't know anymore.
Evet, biraz sakinleşmen lazım kanki.
God, I'm hungry. What time is it anyway?
Tamam, bulacağız biz şimdi size yemek. Tabii siz oturun, ben küçük bir kız olarak dur bakayım.
Damn. Damn.
What's wrong?
I left my watch back at the cabin. It was Pete's.
Eti kemik geçiyor.
He gave it to me. It's all I had left of it.
Bu iğrenç espriyi yaptığıma inanamıyorum ya.
You know what? I'm gonna go talk to them.
Tamam hadi. Siktir git. Ben de şu evi araştırayım. Sen gide... Oğlum burada bir şey oldu. Tamam, bir içeriye bakalım önce. Şimdi evet, içeride bir bok yok. E şimdi biz buraya niye geldik? Yani şimdi biz buraya niye geldik yani? Ha bir sor bakalım yani, bok mu var diye buraya geldik.
Şimdi sen bana, lan Arap, beni buraya niye getirdin? Bok mu var diye bir sor bakayım hadi.
Yok, sormam, kızarsın.
Yok yok, kızmam, sor sor.
Ee, niye getirdin beni buraya?
Bok mu var burada de, öyle sor.
Bok mu var burada?
<laughs> Gel bak, bok var burada ya.
Direkt girdik içeri ha. Bok mu var ayağına? Direkt girdik valla. Boş konserve mi? Adam bizi fişekledi ha.
The man said he had lots of food. There's gotta be something left.
Şunu aç bakayım. Aç direkt ya. Neyine bakacaksın? Şifre mi kıracağız? Kripto uzmanı. Lan salak, önce şeyini açsana, kilitliğini.
Food around here. That man probably had it.
Ay sokmuşum o adama ya. Bir, bir şey bulalım. Ha, al şunu, al bıçağı al. La bıçağı al. La bıçağı alsa oğlum ha. O güzel bıçağımız oldu ha. Fatma bıçağı. O hareketlere bak.
Feels pretty good.
Tamam, al onu al. Aa, incele döşek. Ha, döşele incek yazıyor. Radyo mu? Aç bakayım. Lanet olası her yer boşaltıldı.
It's dead.
T R T ses sanatçısı olarak sizlere son dakikaya kadar yayın yapmayı düşünüyoruz. T R T Ankara stüdyoları, T R T Atlanta stüdyolarından bugünlük bu kadar. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar. Evet arkadaşlar, on yedi dakika olmuş daha, o zaman burayı açıyoruz. Evet. Kükü kükü. Ya buna kükükülük bir şey yok bunda ya. Kükükü ya. Bir tırt. Bu mu yani? Oo, çok yemeğim varmış birader. Birader yani karnımı doyurmakla kalmadık. İkinci bir Kamboçya. Ne? The Wiz- Wizards of Gambit. Değişik. Bambit mi ne o? Sokuk ben girdikten sonra mı geldi aklın?
Man, and I thought we had it bad. Look at this dump. Guess he did have food. Man, fuck Nick. Nick's lost a lot of his people, that's for sure. But that doesn't give him any excuse to start shooting up strangers.
He was trying to help us.
Yeah, and someone died. I ain't no judge, but that's straight up murder in my book.
Aynen. Benim de kitabımda öyle. Nick'i asalım.
I don't want to talk about it.
That's funny. She looks just like you.
Kız aynı sana. <laughs>
Hey, Clem, there's not a lot of food here, and Rebecca, well, she's eating for two. You think we can keep this just between us? I hate to even say it, you know, but, and I'd never go against the group, but I've got to put Beck and the baby first.
Evet ya, doğru doğru.
Rebecca can have it. I won't say anything.
Thanks, Clementine. It's a shame. Nick was a good guy. He's still a good guy.
Şimdi yani tabii orada bir bebek varken, e, hamile bir kadın varken ben aç kalamam ama bu adama da güvenmiyorum.
It's just losing God knows we're not perfect. Hell, I'm glad you're with us, Clementine.
Sen git daha, ben yemek bulurum burada.
The hell is that?
Ne oldu? Lan keşke köprüyü patlatsaydık ya. Sıçtık.
Walkers.
We got a problem here.
Yeah, we saw it. All right, we're heading up.
Hadi gidelim. Hadi. Hadi gidelim.
Ooh.
Bu karı gidici.
Well, what are we waiting for?
We have to be careful.
Benim girmemi bekliyorlardır abla yani bu birinci sezonda Lee'di ayak takımı, ikinci sezonda da Fatma'ya vermişler bu görevi yani.
We've been on the road for five days. My back is done.
Atara atar, kaşara kaşar birader bizde. Çekerim emaneti, sıkarım alayınıza adaleti.
Nailed down tight. I'll check around front.
I'll go with you.
Well, it'd be good to know if anybody's actually back there.
İyi, burada bekle o zaman sabaha kadar, onu da ben yapmayacağım.
Probably got a better view from up top. You'd have an easier time getting up there. You feel like taking a look? It'd be just like climbing a treehouse.
I had a treehouse once.
Well, there you go.
Ulan onu da mı ben yapayım?
Oh.
<laughs> Hadi sen çık. Ben mi çıkacağım? Tamam çıkayım orada sizden. Ben orada yukarıda yaşarım. Ben
Just take it slow.
aşağıda yalanlarla kalacağıma o yukarıda yılanlarla kalırım daha iyi.
Catch you if you fall.
Tamam mı? Bu da yeni bir göndermelerden.
Got a good grip?
Araya koyarız
Yeah.
When I was a kid, we used to jump rooftops downtown.
bakalım götümüze patlamazsa.
Now that was fun.
That sounds stupid.
Yeah. <laughs> Yeah, it was.
Kesin.
The trick was not to look down.
Ay esneyesim geldi ya, sıçacağız şimdi. Ah.
Ah!
Ay ananı.
Whoa, whoa, whoa. You're fine. You're fine. Just look at me, okay? You're, you're fine.
Tamam bir şey yok, hadi çık be. Aman.
Now just, just slow down. Just for a second, okay?
I know I'm fine.
Just trying to help.
Tamam sen sus. Çıkartıyorsunuz beni yukarı. Ya orada bir aylak varsa üstüme atlarsa. Ki kesin var. Ne dür... Aha karga. Karga karga. Karga.
Made it.
Hı, korktu la.
See anything?
Bakalım bir dur. Dur bakalım. Ha.
I can see the bridge.
Köprüyü gördük. Köprüde araba geziyor.
Wait, I see something.
O ne la?
What is it?
A light. But wait, there's another. Luke! Luke!
Ha ne oluyor lan? Aa, olaylar gelişiyor, bir şeyler oluyor. Ha, ben mi ineceğim? Ay pardon. İnsan bir W A S D çıkarır ya. Ha şurada bir şeyler oldu. Texture mexture patladı oyunda, yemin ediyorum ha.
Listen, everyone, just stay calm.
Who are you? Are you trying to rob us?
Excuse me, honey, but do I look like a fucking thief?
Everyone calm down.
Hey, man, you calm the fuck down.
Sarah, get behind me.
Just tell us who you are.
We ain't here to rob nobody. And put the gun down, man.
Fuck that! Whoa, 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 whoa.
Please, just do what he says.
Kenny?
Kenny!
Wait, you know this guy? Clementine?
Ana! Tahminim doğru çıktı bak. Ben dedim Kenny'ydi o adam diye. Ben dedim o Kenny'ydi diye. Kenny adamsın.
Yes.
Sıçtık şimdi. Kenny ile mi gideceğiz?
These people with you?
Luke'la mı kalacağız?
We can talk inside.
Great. I just started dinner.
Are you sure you don't mind?
It's gonna storm soon. Please, come in.
Kenny ya. Arkadaşlar bu bölüm burada biter, kusura bakmayın. Bu bölüm burada biter. Kenny ile ben bu bölümü sonlandırırım. Bu arada kaydetmeden çıkmış olma ihtimalim yüzde kaç? Oyuna devam et diyeyim de o tuş bir gitsin ya. Ha, şu kaydediliyor desin ha, tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük yaşlı oyuncudan ee, bu kadar. Kenny'yi bulduk. Sevindim. Kenny ee, ya Kenny olacaktı ya da o kaçan yaşlı adam. Şu tekneyle kaçmıştı ya. Adını unuttum şerefsizin. Crawford'larla birlikte çalışan o adamdı. Ben Kenny diye daha çok tahmin etmiştim. Doğru çıktı. Hayırlısı o zaman. Gelecek bölümde Kenny ile birlikte maceramıza devam edeceğiz ve muhtemelen e, son bölüm olacak. Artık ikinci bölümü de bitiriyoruz. Yepyeni bir seri geliyor. Sürpriz olsun ismi. Kendinize iyi bakın. E, yarın Minecraft haritası gelecek. Ondan hemen sonraki günde e, yarını bu arada programı yayınlıyorum. Takip etmeyi unutmayın. Abone olun, beğenin. E, yoksa kaçırırsınız videoları. Geç izlersiniz ha, benden söylemesi. Hadi kendinize iyi bakın.